Merhaba Leyuha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün JO1'dan Tiger'ın ikinci teaserını izleyeceğiz. Birinci teaser çok güzeldi. Bakalım ikinci teaser nasıl görelim. Daha fazla JO1 hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Go.
Tiger.
Okey şöyle. Eee Rukiye bak. Tiger. Woo! Au!
Tiger.
Tiger. Shosei'nin sesi. Fena gözükmüyor mu arada?
Tiger.
Tiger.
Tiger. Tiger.
Puh. Puh. Bakışa bak, bakışa hele. Ah. Vah. Ayakkabı çok güzel durmuyor mu?
See me underground. Tiger.
Tiger. Uuu, hareketlere bak. Tam bir kaplan gibiler bu arada. Ay. Au. Fena gözüküyor lan burası da.
Tiger.
Tiger. <laughs> Neyse abi, videonun sonu diyelim. Daha fazla JO1 hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bye. Bye.